Baba bu canavar bizi sataşıyor. Evet. Tamam şimdi onun içinden bam. Ah, ah. Ulan ben de öldüm onu sıkarken. Aa. Püt püt sıksın. Püt. Püt püt. Sık. Sık. Sıktı. Çok kötü sıktı hem de. Olamaz Huggy Wuggy. Huggy Wuggy biz alt ederiz hadi arkadaşlar. Bam. Alt ettik evet. Olamaz geliyor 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 geliyor. Aa, bacağımı ısırdı. Aa, bacağımı ısırdı. Sen ne yaptı benim bacağımı ısırırsın ha? Biz yaramaz çocuklarız. Biz yaramaz çocuklarız. Yürü git. Yürü git. Olamaz impostor geldi. Bam. Daha gelmeden sıkıyorum. Oo. Ulan ne yaptınız, ben impostor değildim. Aa. Gitti. Ana bizim D S abi değil mi? Biz bunu izliyorduk. Evet ama bu sahte D S. Çekil bu sahte D S. D S kill bu kill. D S kill. Bak üstüne şey. Sıkı sık. Oo. Çok kötü buydu. Ah. Yumruklar atıyor bize. Sıkın ulan sıkın. Tam ulan havadayken sıkıyoruz zaten. Of elleri çok kötü yaralandı. Püt püt sık.
Al bak, gördün mü? Ah, ah.